Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj malzemelerimi göstereceğim. Bir çanta dolusu. Şimdi onlara bakacağız. Bazıları bitmiş olabilir. Neyse şimdi bakalım. Açıyorum şimdi. Evet, ilk öncelikle el kremim çıktı. Şöyle göstereyim. Benim aslında ablam var. Benim bir tane vanilya kremim vardı. Çok seviyorum. Her gün kullanıyordum onu. Sağ olsun bir kere gelip de bana meyveli, hiç de güzel kokmuyor. Ama sürüyorum. Gördüğünüz üzere hiç bitmemiş gibi. Çünkü hiç kullanmadım. Daha dün başladım. Neyse burada ta geçen yıl aldım bunu. Lip balm mıydı? Bu da vanilyalı. Vanilyayı çok seviyorum kendim. Öyle markası bilmiyorum. Markası yok yani. Evet, markası yok. Bu kremi de A101'den almış kendisi. Benim aldığım kremin vanilyalı da A101'den almıştım. Burada BB'nin pudrası var. Aynısı düştü bu arada. O yüzden size şöyle göstereyim. Böyle çok güzel kapatıyor kendisi. Burada pastelim bitmiş. Allığım var gördüğünüz üzere. Bitti kendisi. Çok da kullandım. Tozları var kenarlarında sürüyorum yanaklarımı falan. Burada bir tane süngerim var. Süngerin de markasını göstermeye gerek yok. Burada Mon Armor'ın lipstick'i varmış. Evet, lipstick yazıyor. Daha yakından göstereyim. Burada bir şuraları sürüyoruz ya, beyaz kalem. Bu da yazmıyor. İstanbul. Aa, İstanbul <laughs> neyse. Ne şöyle işte ya. Bir numarası. Şöyle ben çoğu zaman kullanıyorum. Zaten az bir şey kaldı. Şurada kullanamıyorum. Şu kadar kalmış işte. Neyse devam edelim. Burada bir ara çok ünlü olmuştu kendisi. Kullanıyorum. Arada mesela okula giderken akşam yapıyorum, öyle yatıyorum. Çıkarıp da. Burada yine ne bu? Göz kalemi. Şöyle göstereyim onu da. Arkasında eyeliner mı yazıyordu onun? Ben yanlış görmüşüm. Ben de şöyle göstereyim. Böyle işte. Yine bir dudak kalemimiz. Bir tane daha olmasa. Evet orada. Bu nerede? Yok bu.
Estalia diye bir markanın buldum böyle. Rengi çok açık bunun. Bunun rengi birazcık daha böyle, bu ucu açılmamış bunun. Neyse açarız bunun ucunu, sıkıntı yok. Bu da Bailey's. Yanlış okuyor olabilirim bu arada. Gratis'te bulabilirsiniz. Direkt Gratis'e gidin alın işte. Niye ben markasını söyleyeyim? Biraz önce dilimin ucundaydı. Neyse çaktırmadan okumuş gibi yapalım. Okudum ben. Neyse. Burada Watsons'tan aldığım gloss'um var. Şeffaf şöyle. Şeffaf gloss'ları seviyorum. Deperahmış. Deperah. Çaktırmadım. Burada böyle yazmıyor. İşte. Kapatalım bunu da geri. Böyle bir rujum var. Kullanmıyorum. Burada böyle bir lip balm varmış. Ama bu lip balm'ı da kullanmadım ya. Ablam parmak attığından dolayı kendisi de sürüyor. Nanelimsi bir şey ama dışı çilekli gibi duruyor. Ama değil oysa ki. Dudağımı yakıyor. Kapatamadım. Burada bir tane Golden Rose'nin maskarası. Çok göstereyim. Ben bunun ucunu çok seviyorum. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince yapıyor. Şöyle göstereyim. Kalın tarafı ise ince tarafı gördüğünüz gibi yok. Ben genellikle ince tarafını kullanıyorum. Devam edelim. Burada bir far paletimiz var. Diğerlerini kullandım. Koyu renklisi kaldı. Tutamadım. Bunu da kullanmıyorum zaten. Göstereyim. Hangi marka? Yazmıyor. Silinmiş yani. Burada yine paramız var. Evet. Burada da o ne? O ne? O ne? Evet o ne? Bunun bir de bende maskarası var. Şöyle göstereyim böyle. Bu arada bileğimdeki bilekliği ben kendim yaptım. Nasıl olmuş? Çok güzel olmuş değil mi? Mükemmel. Neyse burada yine Golden Rose'nin kapatıcısı. Aynı şekilde yine Golden Rose'nin kapatıcısı var. Şöyle geçebileyim hemen. Şöyle işte aynısından. Bunun üstünde golden yazıyor. Ay Allah aşkına bunun üstünde golden yazıyor. Neyse burada bir tane simli glossumuz var. Bu da neydi? Bunun tadı vardı. Çok güzel kokuyor. Ben bunu çok genellikle bir düğüne falan gittiğimde kullanıyordum önceden. Bayağı kullanıyordum ben. Pudra şey işte. Süngeri diyemedim bir anlık. Burada yine Golden Rose'nin, evet yine Golden Rose'nin Far mı oluyor bu? Hiç kullanmadığımdan dolayı baz gibi bir şey. Bu fara hiç benzemiyor çünkü toz değil. Şunu da içini göstereyim. Bakın hiç göstermedim bunun için. İnsan bilir. Neyse şöyle bunu da kullandım. Koyu renklerini çok kullandım söylenemez. Sonra burada yine maskaramız var. Yine aynı şekilde Golden Rose'nin, evet. Bir dakika. Bir dakika izin alıyorum hemen. Böyle kamera titreşiyor neyse. Burada evet Golden Rose'nin yine aynı şekilde bunun ucunu hatırlamıyorum. Bunun ucu birazcık dalgalıymış. Orada hızlı geçiyor. Bayağı ne? 6 dakikada mı hallettim bir çantayı? Neyse. Burada yine boyunca mı bir şey yazıyor işte. Kullanmadım bunu da bu arada. Zaten bu ikisini kullanmadım ben. Bunu kullanırım ama alttakini belki. Bir dakika, bir tane de maskaram vardı. Onu bir bulsam. Çantamın içindeydi hatırladığım kadarıyla da o. Buldum. Evet. Bu da aynı şekilde aynı markanın. Yani nerede? Hı. İşte aynı markadan. Evet, aynı markadan. Şöyle bunun maskarası çok ince yapıda. Yani incelik yapıyor. Mesela okula giderken bayağı iyi sürüyor. Zaten ben genellikle okula giderken bunu sürüyorum. Şöyle göstereyim. Çok ince. Şöyle yapsam kırılırsa. <laughs> Ama yapmayacağım. Yani çok kullanıyorum ben bunu. Farını o kadar kullandım söylemez. En fazla şu renklerini kullandım. Şu iki rengi. Daha doğrusu üç, şu, şu, bir de şu. En alttaki. Yani şu an yüzümde makyaj yok. Bir de pudram var ama bunun kapağı çıktı. Ben bunu yapıştıracağım. Bu da hangi markanınmış? Durun bir dakika. Bu da Fera. Temizlemem de lazım aynı şekilde kabını. Sen şakasın. Tamam, toz diye geçiştirmeyelim ama bunun eşofmanında izi kalıyor. Ben biliyorum. Tam yıkandığında geçiyor ama şöyle gördüğünüzde bakın, izleyin. Bir de çıkıyormuş tek ekranda. Bakın gördünüz, az bir şey de olsa. Kamera, pardon, kamera elimdeymiş. Şöyle göstereyim. Gördünüz değil mi? Kalıyor şuralarda işte. Neyse, tekrar koyalım kameramıza. Ha, bir de parfümüm var. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu bu vücut spreyi ama neyse. Şöyle bunu da daha yeni aldım. Kokmuyor. Kokuyor yani de kullanmadım.
Çok güzel kokuyor. Güzel kokuyor. Aa, aklıma çok iyi bir şey geldi. Hani benim aldığım bitti ya. Onun için çok iyi bir şey buldum. Allık yapıcı. <laughs> Pudram azalmamış. Neyse şimdi çantama koyalım, sonra hemen makyaj yapalım. Ha, burada da bir tane süngerim var. Cücük sünger. Bu süngerlerimi en altı koyalım hemen. Farlar. Yine pudra, maskara, gloss her şeyim var. Kremi koymayalım. Bununla da işim var. Kırmızı bir şey bulmamız lazım. Bizim şimdi asıl olay orada zaten. Koyduk. Bunu da koyalım. İnat ediyor. Ama taktık Allah'a şükür. Daha dün aldığım bir tane de dudak yağı vardı. Kaybetmişim. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi öptüm. Bay bay.